Ama bu artık yani tahammül seviyesini aşan bir durum. Satılığa çıkartılması.
Çok güzel bir eser. Güzel yani, burayı güzelleştiriyor.
Asırlar öncesinde hamam olarak inşa edildi. Zamanla şartlara yenik düştü. Çürümeye terk edildi. dört yüz kırk yıllık tarihe tanıklık eden eser satılığa çıkarıldı.
Mimar Sinan'ın eserlerinden biri olan dört yüz kırk yıllık Ayakapı Hamamı bin beş yüz seksen iki yılında üçüncü Murad'ın annesi Nurbanu Sultan tarafından yaptırıldı. Tarihi yapı günümüzde hamamın yanı sıra otobakım servisi, keresteci deposu gibi pek çok işlevlerde kullanıldı.
Çeşitli depo olarak da kullanıldı.
Kubbesinde ağaç ve bitkilerin büyüdüğü tarihi hamamın içi bakımsızlıktan dökülmek üzere.
Bakım olmadıktan sonra zaten kendi kendine gidecek.
Tarihi yapının içi de harabeye dönmüş durumda. Şu anda bir depo olarak kullanılan tarihi yapının içi çürümeye yüz tutmuş.
Harap gibi yani. Restorasyon falan olması lazım yani.
dört yüz kırk yıllık tarihi yapının taşları da işte bu şekilde aşınarak içerisine çöpler iliştirilmiş.
Cibali Ayakapı diğer bilinen adıyla Havuzlu Hamam birçok kez satılığa çıkarıldı.
Evliya Çelebi tarafından da anılan tarihi yapı benzerlerinin pek çoğu gibi sonradan özel mülkiyete geçirildi. iki bin dokuz yılından bu yana pek çok kez satılığa çıkarılan tarihi eser yeniden satılığa çıkarıldı ve tarihi yapının üzerine satılıktır yazısı asıldı.
Böyle bir tarihi yapıyı yani mahvetmiş olacağız yani.
Hemen üstünüzde satılık yazısı da var.
Evet ya, bak bir, bir defa görüyorum.
Tarihi yapı internet sitesi üzerinden de satılığa çıkarıldı. Ayakapı Hamamı'nın internet sitesi üzerindeki bedeli ise otuz üç milyon lira.
Burası olabildiğince zaten çay bahçesi, ondan sonra yok kafeteryalar, yok restoranlar yapılıyor. Eğer öyle bir şey olursa gerçekten çok rahatsızlık duyarız yani.
Vatandaşlarsa bu tarihi yapının satılması yerine restore edilip tarihe kazandırılmasını talep ediyor.
Restore edilmeli, öyle korunmalı.
Bir restorasyonla tekrardan düzelebilir. Çünkü nice eserler düzeltirdim.